Bu nasıl bir çocuk? Ben nasıl bir çocuk diyorum? Saçlarımın rengi. Bence gayet güzel boyamışım. Hele ki bir görseydiniz dün saç boyarken ki halimi, acelemi, içeride Anatolia ağlıyordu. Çölü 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 çölü. Çok iyi bakamıyordu sanki. Sanki <clears throat> hey, bir şey konuşuyoruz. Sanki anan kadar iyi bakamıyordu sevgilim. Bakabiliyor muydu ömrüm? Minik maymunum. Her neyse, saçlarımın hali bu. Günaydın. Gözlerimin hali de bu. Çünkü biz uyandık. Bu çiki karnını doyurdu. Bu çiki saç delisi minik dünyalar güzeli canavar. Oh, kurban olsun anası. Kurban olsun anası. Öyle. Bir de saçlarımı minik bir canavar olduğu için kendisi toplayarak yattım. O yüzden şu uçları kurumuş. Altları kurumamış. Görüyorsunuz. Saçma sapan bir haldeyim ama ne derler? Beyazlar kapanmış ve rengi de koyu olmuş. Öptüm. Öptüm. Oynamıyorum. Çok affedersiniz. Boku yedik şimdi. Gene <laughs> bir avuç yakaladık. Anneciğim aç mısın? Açıkta mısın? Yemek mi vermiyoruz? Neden saç? Bayılazayım. Bayılazayım. Sana kurban olurum. Saf dünyam. Saf dünya. Bu kız 6,5 aylık oldu. Sen ne ara büyüdün? Sen ne ara büyüdün de saçtan anlıyorsun. Dün Charlie dondurma yiyor. Nasıl atılıyor dondurma için? Ben şu durumu halledeyim, geliyorum. Elinde ne var? Göster göster. Telefon alamayan Anatolia konuşamadım. <laughs> Buraya saldırıyor. Kumanda mı bu? Kumanda mı bu dünyam? Yumuştolyam. Her neyse. Kalktık. Oh, 7 gibi kalktık. Ve günün getirdiklerini yaşayacağız <laughs> beraber anne kız. Bu karnını doyuracak. Sonra ben bir kahvaltı ederim. Belki biraz daha uyuruz. Ondan sonra günümüz işlerimize bakarız. İşlerimize bakarız. Sonra da bir değişiklik olmazsa Cuma'ya kadar çalışmıyorum. Bu hafta Cuma, Cumartesi 2 gün üst üste çalışacağım. Geçen haftadan sonra bayağı bir boşluk olacak üst üste çalışmamak. Ama eminim ben o boşluğu bir şekilde doldururum. Dünkü videoma bıraktığınız yorumlar için çok ama çok teşekkür ederim. Böyle bir iki tane geri zekalı, bir iki tane beyin özürlü var. Benim çocuğum üzerinden benim kalbimi kırabileceğini sanan.
Aynen şöyle söylüyorum. Yani dünyalar güzel. En azından benim gözümdeki önemli olan sadece bir bebek güzel olsa ne olur, çirkin olsa ne olur. Ki anatolia çok, çok güzel bir bebek. Ama çirkin bir bebek var mıdır? Çirkin bir bebek de olabilirdi. Fark etmez. Her şeyden önce binlerce kez şükürler olsun. Sağlıklı. Neler görüyoruz. İnsanlar neler çekiyor. Evlatları neler çekiyor. Beni çocuğumla vuramazsınız. Bana vura... Dur geliyorum. Dur geliyorum. Dur. Şu çıkıyor. Şu. Oh. Mis kokulu. Sağlıklı olduğu sürece. Dünyada daha önemli hiçbir şey yok. Ayrıca anatolia çok şükür sağlıklı. Dünyada tatlısı bir çocuk. O pis bakışlarınız bize gelemez. Ayrıca böyle bir iki tane salak var yani. Onlar önemli değil. Onun dışında anneciğim binlerce, bildiğin binlerce seni çok seven teyzen var. Seni izlerken dişlerini ve dayın tabii ki. Erkek takipçi. Ay öldü öldü o kumanda için. Kızım nedir senin bu elektronik aşkın ya? Bütün çocuklar böyle ama değil mi? Biliyorum. Dayıyorum. Al. Al kumanda. Dün artık yedi beni. Yedi yani. Telefonumu verdim eline. Kapattım telefonu. Elime verdim. Eline verdim. Yatakta Oğuz bölüm telefonla oynuyor. Sen lap diye telefonu yüzüne düşür. Böyle bakıyor etrafa. <laughs> Ne oldu diye biz tepki versek hemen hani <gasps> falan desek hemen ağlamaya başlayacak. Dedim sen kaşındın. Sen onu istedin. Değil mi anneciğim? Burun kenarını da çizmiş. Sevgilim biraz kendine zarar mı veriyorsun acaba? Güzel mi tadı kumandanın? Mis mi? Değdi mi böyle kendinden geçtiğini? Her neyse. Beni çok seviyorlar. Dişlerini sıkı sıkı izliyorlarmış seni. Senin dişlerini sıkı sıkı izliyorlarmış çünkü seni öpmek istiyor. Bir kere öpsen diyorlar. Bir bilet alacağım geleceğim bir kere öpsen diyorlar. Yani öyle bunları okuduğum zaman Allah'ım diyorum şu çocuğu şöyle kucağına verebilsem bir öptürsem. Keşke öyle bir şansım olsa. Keşke internet bu özelliği de sağlayabilse şöyle kucağınıza versem 2 dakika oynayın öpün ne olacak? Ben de biraz dinlenmiş olurum. Ben de biraz dinlenmiş olurum. Siz de sevmiş olursunuz. Neyse git Bilgen. Ay. Ne pişirsem acaba bunu şu an aklımda o var. Balık yapacağım galiba. Gel. Balık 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 balık. Hı, başka? Agugi. Meow. Ver. Başka? Başka anneciğim. Di. Hadi.
Bu hangi? <gasps> Anne mi dedin sen? Sen anne mi dedin? Vallahi anne dedi. Anne. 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 Anneciğim. Anne. Anne. Söyle çirkin. Söyle. Konuş kız. Zille konuş. Anne. Anne. Yoksa bunları ısırmak zorunda kalabilirim. Konuşuyor musun, konuşmuyor musun? Bunları konuşturacaksın. El mi o? Minik bir el mi o? Anneciğim hadi söyle bir daha. Desene, kesersen söyleyeceğim bir. Bana fırsat bırakırsan desene. Kitabımızı da aldık yanımıza. Size Anatolia'nın en sevdiği oyuncağını göstereyim mi? Gözünü çıkaracak onunla diye korkuyorum. Ağladığı zaman onu susturan yegane oyuncak. This is your crack baby. Hastası. Çılgınlar gibi ağlarken bunu veriyorum eline. Aynen o bu surat ifadesiyle ona bakıyor. Oynuyor, sallıyor. Korkuyorum o sivri ucunu gözüne sokacak diye ama susturan yegane şey. Değil mi anneciğim? Ah, benim sevgili çocuğum. Uuu, harikasın anneciğim. Anatolia yumurta yaptım tavada. Yağsız. Normalde aslında yağ konulabilir onun kendi içine, tereyağı vesaire ama saf güzel tereyağını nereden bulacağım? Belki kendim yaparım. İnternette tarifler buldum. Her neyse. Şimdilik bir tane organik yumurta sarısını tavada çevirdim. Ve sözde biz BLW uygulayacağız. Hiç umudum yok ama <laughs> bakalım. Yarısı yerde, yarısı gökte. Hadi anneciğim. Yi gari. Üstündeki çok temiz değildi zaten. Dünden kalmaydı. O yüzden hiç önlükle falan uğraşmadım. Takılsın. Yedikten sonra hop bir duş. Üstünü değiştirmece. Ondan sonra şunu silerim diye düşünüyorum. Bu arada yumurtanın hepsi o değil. Biraz daha var ama ufak ufak parçalar halinde veriyorum. Ne de olsa yarısını döktüğü için. Kız bir tanesini at ağzına bari. Sadece oynamak için değil onlar. Hadi onu ye.
Apparently the only thing going away was no excuse.
Hadi anneciğim.
We should get more ice.
Everyone says as soon as you get a taste of your own, someone divorce.
Çok mu küçük o parçalar?
I thought it would be me. Well, at the very least, the woman owes me a mortgage payment. How is this even possible? These people just met. Love at first sight.
Hadi onu yiyebilirsin. Tutuyorsun öyle.
Two people testifying leaving nonstop sex. On my furniture, I might add.
Aa.
I think this is encouraging. This means you're not anybody.
Acaba hiç ağzına gidecek mi bir tanesi?
You could be engaged in a couple of weeks. Or you could be dating someone for a year and
Kurban olayım o parmaklarına ya.
I don't understand why women are so obsessed about getting married.
Saf.
I mean, married people just want to be single again.
Ye dedim. Sana yumurta kaç para biliyor musun? Artist.
Excuse me. Can you tell me if this is for Jeremy Fields' engagement party?
Hayır, zararsız bir şey olsa, zararlı bir şey olsa pardon. Saçma aç hemen ağzında.
Are you going to the party?
Oo, güzel mi anneciğim?
There, but maybe the tide is turning.
Çok mu güzel? <laughs> Şöyle göstereyim size şimdiden.
My apartment is going to be much more
Allah'tan işte bazen yerlerin taş olmasının faydası oluyor. Hemen süpür sil 2 dakikada.
That night, I needed a little reality check.
Ay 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 ay. Hadi bir tane daha ye. Allah onu da yere attı.
Hey, I was favorite writers, Terry Bradshaw and Sheriff.
Annem. Kayısı daha mı güzel anneciğim yumurtadan? <laughs> Hı? Çok mu güzel kayısı?
It made me a little microphone. It almost
Çok mu güzel? Çok mu güzel? <laughs> Çok mu güzel? Parmaklara bak. Oh boy. Uh-oh. Burası gitti.
was the end of
Nereye gitti anneciğim kayısımız? Hadi bulalım. Allah. Paralarım seni. Kayısı ve yumurta beni kesmedi. Biraz daha tepsi yiyeyim bakışa. Afiyet olsun anneciğim. Tepsi mi deniyor buna?
Some people know they're meant to be together.
Tray diyorlar.
I know that I needed to go home and have cake in bed with Bing.
Masa yiyeyim. Masanın ekini yiyeyim. Tepsi işte ya neyse.
Maybe you know the fuzzy glove type.
Tepsi yiyeyim bak. Güzel mi anneciğim tepsi? Oh afiyet olsun. Biraz da oradan, biraz da köşeden ye. Oh en biraz tabii ister. Afiyet olsun anneciğim. <laughs> Çocuğum savaştan çıkmış gibi. Biz duşa gidiyoruz. Muni. Sevgilim. Biz yemeğimizi yedik. Çok oluyor tabii. Saat oldu 1 burada. Anatolia üstünü başını batırır. Onu yıkadım. Yerleri sildim, süpürdüm. Değil mi anneciğim? Sonra ne yaptık anneciğim biz? Halımızı koyduk. Üstüne oturduk. Korkuyorum düşecek kafasını öbür tarafı falan vurur diye. Sert ne kadar olsa sert. Bir yandan oturuyor kendi kendine gördüğünüz gibi. Öte yandan düşecek diye korkuyorum. Ben de oturdum böyle. Elim onda.
Onu tutuyorum. Bir yandan otursun diye alıştırmalara başladık. Gördüğünüz gibi artık yavaştan oturuyor. Ama hani böyle 5 dakika 10 dakika kendi kendine oturamıyor. En fazla 1 dakika falan sallanmadan oturuyor ki bu da bir başarıdır. Şimdi bir de birazdan yavaş yavaş artık birazdan yani zamanla yavaş yavaş emeklemeye de başlarsak bomba olacak. Değil mi anneciğim? Yes, oms. Piti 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 piti. Piti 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 piti. Woo. Sabırsızlanmayı görüyor musunuz? Bu yavru için. Tamam anneciğim, tamam veriyorum. Kaçmıyor anneciğim. Şimdi Anatolia'ya yeni yoğurt yapıyorum. Hayır, ulaşmak yok. Aç. Yeni yoğurt yapıyorum Anatolia'ya bu arada. Öyle onun sütünü kaynattım. Evet anneciğim. Şu an sütü soğumada. Burada, evet, şu gördüğünüz şey bir adet tahta kaşık. Anatolia'nın <laughs> yeni oyuncağı. Tamam. Aa. Sütünü kaynattım. Aç. O soğuyor. Şunlardan son bir tane kalmıştı. Onu maya için kullanacağım tekrar. Onunla devam edeceğim bundan sonra. Ve biz de diğer son kalanın yarısını yiyoruz. Anneciğim. Müthiş sabırsız bir şekilde değil mi anneciğim? Maşallah çok şükür. Anatolia cidden iştahlı bir çocuk. Ve bu yani büyük bir şans bence. Tabii hani bu kadar küçükken belli olur mu bilmiyorum ama şimdilik söyleyebileceğim iştahlı ve şimdiye kadar verdiğimiz her şeyi yedi. Özellikle ben yoğurt konusunda ay ay damlayacak. Ki şey düşünüyordum mesela yoğurt benim gördüğüm hep ilk deneyen çocuklar genelde yüzlerini ekşitir, böyle bir irkilir falan sonra bayılır. Anatolia ilk denemeden itibaren bu moddaydı. <laughs> Gördüğünüz gibi. Anasının yoğurdu tabii. Çorumlu Mine'nin kızı yoğurt yapar da kötü mü olur diyeceğim de makineyle yapıyorum. Hiç öyle kendim mayalamayı becermiş falan değilim. Hiç uğraşmadım da. Bir de böyle küçük şeylerin içine çok kolay oluyor. Anatolia'da çok seviyor. Tamam anneciğim geliyor. Aa. Gördüğünüz gibi <laughs> Anatolia'da çok seviyor. Tokav'ın aç kedisi çok seviyor. O yüzden <laughs> yiyoruz afiyetle. Benim kuzum. What's going on, Chicky? What is it? İki tane bir arkasına bir yanına yastık, bir de kafasını şu tarafa vuruyor plastiğe diye. Uyku tulumunu koydum. Şu an cebelleşiyor Chicky orada. Evet anne. Evet anneciğim. Hadi kalk. Kalk kız. En sevdiği oyuncakları atı, kitabı ve tabii ki Desitin'i. Burada çarşafımızın içine etmişti. Şimdi çarşafı değiştirdim tekrar. Oturuyoruz. Wow. O neydi? <laughs> Vallahi o gözüne ucu gelecek onun ama.
Anatolia'nın şeyi o. That's your crack diyorlar burada yani. Bağımlılığı diyeyim. Hadi kibarcası. Ay nasıl yorgunum. Yine size tüm gün boyunca Anatolia'dan başka bir şey göstermedim. Biraz ama biraz annen Gül Cemal'ini de göstersin. Anneciğim özlüyorlar. Sevgilim. Ay bugün yorgunum yani şu an saat 3.30'a geliyor. Bir şeyler yapmam lazım. Charlie'yle konuştuk telefonda. İşten erken çıkıp doktor randevusuna gitmişti. Gene devrildi. <laughs> Doktor <laughs> şu yatış görmeniz lazım. O ayak niye havada? O ayağın havada olmasının anlamı ne? Nasıl böyle rahat ediyorsun? Ha? Bir yandan da fotoğraf çekmeye çalışıyorum ayak havadayken. Niye? Anlamı ne yani? Her neyse. <laughs> Ne diyorduk? Sen annenin burnunu mu yemeye çok kurban olayım. Oh, bir dakika ama çimdikler. <laughs> Kızım. Anneciğim. Anneciğim bak normalde evlatlar. Heh, şöyle yatarlar, kafayı buraya koyuyorsun. Şş, bir vızıldama. Hey. Böyle. Gördüğünüz gibi Çikitolya uyuyakaldı. Bu esnada Charlie geldi. Elinde kutularla eve gelen koca candır, baldır, güldür. Şahanedir. Charlie geldi, <laughs> uzandı. Anatolia hala burada. Şimdi Sephora'ya hiç dokunmayacağım çünkü onun ayrı videosu var. Ama size gelenlerden göstermek istiyorum biraz. Bakalım burada ne varmış. Black Opium. Hem de Collector Edition, yani koleksiyoncu ne derler edition. Her neyse yani koleksiyon ürünü bu. 50 ml Black Opium YSL Beauty'den. Heyecanlıyım. Açıp koklamak için sabırsızlanıyorum. Oh, tada, muhteşem görünüyor. What do you think, baby? Ooh, doesn't it look cute? Yes. Hemen koklayayım. Hemen olayım. Çok güzel şekerli. Ben de zaten testerı vardı bunun. O yüzden bilmediğim bir koku değil. Hatta Melis de kullanıyordu. Ve Melis bir gün bize geldiğinde sarıldığımızda çok güzel koktuğunu söylemiştim. O da bunu sürdüğünü söylemişti. Çok çok hoş bir koku. Teşekkür ederim efendim kendilerine Aktoli'ye. Başka ne gelmiş? Lancome'dan Monsieur Big. Ha, nasıl okunuyor? Monsieur, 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 her neyse Fransızcası olanlar benden iyi bilir. Siz söyleyiverin. Bu bir rimel. Tam 12 kat volüm veriyormuş. Bir de dış ambalajına bakalım. Bunu tabii ki kullanıp size before after yapacağım ama önce şöyle ambalajını göstermek istedim. <laughs> Yalnız drugstore rimellere benziyor ambalajı. Bizde yalan yok.
Bakalım nasıl çıkacak. Daha sonra bir adet daha Bi-Facil ya da Bifacil geldi. Bundan bir tane daha vardı. Biraz kullan. Wow. Düşmeden çocuğum uyuyor. Şu kadarını falan kullanmıştım. Bir tane daha geldi. Bu da yine Lancome'dan. Tada. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Başka bir şey var mı? Ne yazık ki başka bir şey yok. Bu üçü. Güzel. Hastasıyım. Kutu açmanın hastasıyım. <laughs> Yoğurdum pişi. Pişi pişi pişi. Bir şey bir şey bir şey. Akşam 10 gibi hazır olacak. Ondan sonra buzdolabına kaldıracağım sabaha kadar. Sonra misler gibi yiyeceğim. Bir yandan da balık yapıyorum. Bir yandan da kahve yapıyorum. Bu kadar alakasız üç şey. Bugün hiç kahve içmedim. O yüzden bünye istiyor. Uh-oh. Anatolia ağlıyor. <laughs> Her zamanki gibi. Neye ağladığını sorabilir miyim? Tatlım, yerde zaman geçirmen gerekiyor. Sürekli kucakta tepemizde olamazsın. Emeklemen lazım, oturman lazım. I don't care. Ağla. Ağla, aç ciğerleri. Ağla ağla ağla, açılsın ciğerler. Ağla, ciğerlerin açılsın. İçin açılır. Kendine gelirsin, ağla. Ağla anneciğim. Ortada hiçbir sebep yok. Altın temiz. Karnın tok. Uykunu aldın. 2 kere uyudun bugün. Gündüz uykusu. Oyunumuzu oynadık. Öpücüğümüzü öptük. Değil mi? Şarkımızı söyledik. Kitabımızı okuduk. Hala tüm bunlara rağmen sen hayatta ağlamaya değer bir şey olduğunu düşünüyorsan otur ağla. Seni durdurmayacağım. Korkunç konuşkan bir gününde Anatolia. Ve korkunç salyalı. Elim kolum salya içinde. Senden bahsediyorum, evet. Onun da ağzı yüzü salya içinde. Evet sevgilim. Ama üstündeki yeni giydin. Yani gene pislendi. Gene pislendi ve gene pislendi. Ben size en son ne anlatıyordum ya? Günümü anlatıyordum galiba. Anlattım mı günümü? Sabah bir şeyler yedik. Üstünü başını batırdı, onu yıkadım. Ortalığı topladım, yerleri sildim, süpürdüm. Bunları anlattım galiba. Sonra yoğurt yaptım ona. Şu an oluyor. Saat kaç? 6:30. 10 gibi alacağım onu, çıkaracağım, buzdolabına koyacağım. Yarın yiyeceğiz afiyetle. Heyecan doruk. Sonra akşam yemeğini hazırladım. Charlie geldi. Charlie şu an uyuyor. Ben yemeğimi yedim. Kızımla biz Game of Thrones'un tekrarını izliyoruz. Değil mi anneciğim? Bir yandan saat 6:30 ama onu uyutmaya çalışıyorum. Hani biraz erken uyusun diye ama mümkün olacak gibi görünmüyor. Oyun oynadık, şarkı söyledik. Ne öksürüyorsun bana? Bana neden öksürdüğünü unut. Öyle. Kafamda bir şey vardı size anlatacağım ama unuttum. Dün bir takipçim çok alakasız. Tonik kullanıp kullanmadığımı sormuş. Artık tonik kullanmıyorsun galiba diye. Evet, şu sıralar tonik kullanmıyorum. Neden? Bilmem, kullanmıyorum. Saçlarımın rengi böyle oldu. Onu göstereyim dedim. Yarın Fırsat bulursam eğer Ipsy videomu çekmek istiyorum. Sephora videomu çekmek istiyorum. Belki o videolar için makyajlı olmam gerekiyor. Daha doğrusu makyajlı olmam gerekmiyor da makyajlı olmak istiyorum. Oturup belki makyaj yaparım, sohbet ederiz. Ondan sonra o iki videoyu çekerim en azından. Öyle yarın biraz benim video günüm olacak. Çok ihmal ettim. Makyaj ya da böyle kozmetik videolarını çok ihmal ettim. Yarın onları yapacağım. Öyle bugün sakin evde Anatolia ile uğraştım. Biraz ortalığı topladığım bir gün oldu. Değil mi anneciğim? O öyle konuşmaya devam. Biz şimdi birazdan kitap okuyacağız beraber. Ondan sonra bu canavar uyutma çabaları. Müthiş. Bugün böyle bütün gün böyle konuşkan. Ne anlatıyorsun sevgilim? Hadi bana da anlat. Bana anlat bana. Ouch. Başladın gene. Ne anlıyorsun anneciğim sen saçtan bu kadar bu çocuk. Saçlarını normalde topla sizin için açtım rengini görün diye. Yoksa bu canavar bırakmıyor gördüğünüz üzere. Kızım. Ay bu çocuk beni yedi. Anneciğim. Bıraktım artık yesin. Yesin saça doysun. Sonra onları çıkarırken göreceğim seni. Boğazlarında düğüm düğüm, ciğerlerinde düğüm düğüm göreceğim artık. Saçımdaki tükürüğü görüyor musunuz? Dün akşam banyo yaptım. Koy bakalım biraz senin saçında koy. Kendi saçına görelim. Sen minik bir canavarsın ya. Biliyorsun değil mi? Bak senin de saçın var. Ben seninkini çeksem nasıl olur? Nasıl tatlı görünüyor ya. Bir gün gelip de birine saçlarımı böyle çektireceğim. Ay Anatolia ama ya. Bu cidden iğrenç ama anneciğim ya. Tiksinmiyor musun? Öf. Saçımı sadece istemiyorum. Şu hallere düşeceğim bir gün aklınıza gelir miydi? Benim de aklıma gelmezdi ama çok aşığım, vazgeçemiyorum. Bırak. Bırak. Aşığım ama iyice gene de dur geliyorum. Aa bırak. Beni böyle çıldırtırsan Osmanlı geliyor. Osmanlı beş kardeş. Hayal dahi edemem böyle bir şey. Hayal dahi edemem. Etmek de istemem. Okey. Gidiyoruz biz. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için. Ay çocuk. Bu çocuk normal değil. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakal. Ouch. Hey. Bana bak. Bana bak. Şşş. Nasıl sinirli çekiyor böyle. Hadi el salla. Bye. Hoşçakalın de. Bye. Bye. Salla anneciğim. Hoşçakal. Salla artist. <laughs> Koca ayaklarını ısırayım şimdi. Hoşçakalın. Her aşkın sonunda gözyaşı vardır. Enikeks akar damla adam. Saçım başımı yolacağım. O saçları bana kazıttıracaksın. O saçları bana kazıttıracaksın. O saçları bana... Yakışır mı anneye kazımış saç? I don't think so. Hadi konuş. Anne.
Bırak saçı. Korkarım söyleyeceğin ilk sözcük saç olacak. Anne. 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 Mını mını mını. Söyle. Anne. Anne. Okey. Mama. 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 Şş. Mama. Okey. Baba. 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 Hadi. Hadi baba. Baba de baba. Baba de baba. Baba diyeceksin. Baba. Okey. Dada. Dada. Hadi dada. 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 Elinde saç tabii ki. Dolamış saçlarım eline. Pislik. Dada. Do do. Pupucuyorum. Şap şap patlattığım şey bacağı. Evet. Biz birbirimizi haşin seviyoruz. O beni, ben onu. Terli. Seni bugün yeni yıkadım. Ter içindesin, sıcak ya. Yavrum terliyor. Dünyam. Bu da popişto. Pa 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 pa. La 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 la. Şu dünya umurunda değil. Okey, bu sefer cidden gittik. Hoşçakalın.